Selam çocuklar. Ertuğrul bugün itfaiyeci olmaya karar verdi. Bugünkü mesleğimiz itfaiyeci değil mi Ertuğrul? Neyi saklıyorsun ya sen? Sanırım Ertuğrul itfaiye arabasını saklıyor. Ertuğrul, itfaiye arabası ne kadar güzel böyle. İtfaiyeciler ne yapıyor? Bize bir söyler misin?
Su aktırıyor.
Su mu?
Yangın çıktı ya.
Yangın çıkan yere su mu atıyorlar?
Aha.
Bak bazen de köpük atarlar biliyor musun? Suyun çözmediği zamanlarda, o yangını söndüremediği zamanlarda da köpük atıyorlar biliyor musun? Sen biliyor muydun bunu? Köpükle yangının üstündeki alevleri söndürüyorlar. Bazen de kum atarlar, sen biliyor musun yangın sönsün diye?
Neden?
İşte yangını söndürmek için.
Ama yangın çıkarsa da biz onu kum atarım.
Evet, biz kum da atarız, su da atarız ama sanırım senin bu itfaiye araban su taşıyan bir itfaiye arabası değil mi?
Ben sıcak.
Ben sürseydim azıcık. Hangi arabada yangın çıktı bir göster bakalım bana.
Şunda.
Hangisinde? Şu küçük de mi?
Şunda.
Bunlar birbirinin aynısı gibi Ertuğrul. Bu da bunun yavrusu mu oldu yani?
Yavrusu değil bu. Marketten aldığımız.
Onu marketten mi aldık?
Hı hı.
Evet, biz onu küçücük diye. Ertuğrul çok beğendi ve dedi ki küçük dedi benim arabamın yanına çok güzel olur dedi. Biz de aldık değil mi anneciğim? Hadi çabuk çabuk sula sula yangını söndür yangını. Sönmüyor, ne yapacağız?
Köpük atacağız.
Köpük at hadi. Şimdi de köpük at.
Dın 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 dın.
Çabuk git çabuk git. <laughs>
Dın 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 dın.
Bir de köpük getir. Belki köpük söndürür, ne dersin?
Dın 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 dın.
<laughs>
Dın dın.
Hadi bir de, ama ben görmüyorum ki arabayı nasıl söndürdüğünü. Sen diğer tarafa geç bir göreyim ben. Hiç görmedim. Hadi at. Köpükleri atalım çabuk. Köpükleri atıyoruz, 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 atıyoruz. Söndü mü? Bence söndü. Yeter artık. Köpük söndürdü bunu. Tamam küçük itfaiyeci, tamam tamam. <laughs> Köpükleriyle söndürdük yangınımızı.
Bir de kum.
Bir de kum mu getireceksin? Hadi koş bir de kum getir. İyice garanti olsun. Bir daha yangın çıkmasın. Çünkü arabalarda yangın çıkarsa araba patlayabilir. O zaman çok büyük felaket olur değil mi anneciğim? Kumu da attın mı? <laughs> Kumu da attık ve arabamızdaki yangını söndürdük. Ertuğrul, benim aklıma bir fikir geldi. Hadi gel. Hani bir tane puzzle'ın vardı ya senin meslekleri tanıtan. Hadi gel arkadaşlarınla onu hep beraber yapalım. Ne dersin? Arkadaşlar bakın.
Burada böyle meslekleri tanıtan bir puzzle'ımız var, tamam mı? Ertuğrul da, tamam sen de bak.
Ben de bakacağım.
Ertuğrul da zaten burada itfaiyeciyi görünce dedi ki anneciğim ben de itfaiyeci olacağım dedi ve tamam dedi. Şimdi buradaki meslekler ne yaparlar, ne ederler, hadi gelin hep beraber bakalım. Şimdi çocuklar bu itfaiyeci. Peki bu ne Ertuğrul? Sen de gel yanıma. Yanıma gel otur hadi, sen de bak. Yanı şu tarafa geç otur.
Ben arkadaşım. Uh-oh.
Evet bak bu da terzi.
Yok.
Bu ütücü. Ondan sonra bu kuaför, makyaj yapıyor. Bu sekreter. İtfaiyeci, itfaiyeci ezme oradaki insanları. Dikkat et. Bu sekreter. Peki bu neymiş? Bu da doktor. Ertuğrul doktorlar ne yapar sen biliyordun ya hani. Doktorlar ne yapar anneciğim? Anneciğim ama dur öyle yapma da bir gösterelim arkadaşlarına. Şimdi Ertuğrul bu ne? Bu ne?
Wow.
Dikiş makinesi. Dikiş makinesini hangi puzzle'a koyacağız? Bir yerleştirir misin?
Attık.
Hangi puzzle'a koyacağız dikiş makinesini?
Aa bak, iftar bunu çıkmak için ne yaptım gördün mü?
<laughs> Yol mu açtın kendine? He dur o zaman o yolu genişletelim. Dur, dur, dur. Oradan geçemez ki. Şöyle yapalım gel. Hem de bunları ezmemiş olursun. Şöyle yapalım. Tamam sana kocaman bir yol açtık. Hadi geç.
Ama orada değil, şu orada.
Nasıl? Ya ama ben sana bir soru sordum. Peki itfaiyeci hangisini kullanır? Bana bir göster bakalım burada.
Şuna.
Hangisini?
Şu.
O ne öyle? Söyle bakalım o ne?
Yangın çıkması için.
Yangın çıktığında hortumla su dökerler değil mi? O zaman hadi onu o puzzle'ın yerine koyar mısın benim adıma?
Buraya çık.
Ben koyayım mı? Ne dersin? Ertuğrul ama bak ne kadar güzel puzzle yapıyorduk. Sen puzzle'ımızı bozdun.
<laughs>
Neden böyle bir şey yaptın? Yoksa sen hep itfaiyeci mi olmak istiyorsun? <laughs> O zaman bak gösterelim. Çocuklar bu itfaiyecinin kullandığı bir hortum. Bu steteskop. Ertuğrul, steteskopu kimler kullanıyordu? Söylesene bana. Steteskopu kim kullanıyordu? Hiç Ertuğrul bugün puzzle yapma gününde değil. Anneciğim puzzle yapalım demişti. Hatta bu puzzle'lara bakarken bu itfaiyecilerin işte hortumunu, itfaiyeciyi görünce ben de itfaiyeci olacağım dedi. Arkadaşlarıma da göstereceğim dedi ama vazgeçti sanırım. O zaman bak ben bundan oynayacağım Ertuğrul. Ben bundan oynayacağım.
<laughs> Ama niye böyle yaptın? Ne kadar güzel puzzle yapacaktık ya seninle. Tamam, sen itfaiyeci oldun bugün, tamam. Sen bugün sadece küçük itfaiyeci oldun. Değil mi? <laughs> İtfaiyeci. Hadi bir de. Aa, aslında bir tane ipimiz vardı. O nerede ki?
Hangi?
Hani upuzun bir tane ip vardı. Onu itfaiyeci hortumu yapabiliriz istersen. Dur ben onu bulayım da sana getireyim, tamam mı? Bekle. Ertuğrul bak getirdim. Gördün mü? Bak şimdi hayal gücümüzü kullanacağız, tamam mı? Diyeceğiz ki bu şakacıktan itfaiyeci hortumuymuş ve bunun içinden su geçiyormuş, tamam mı? Ne dersin?
Ama açmıyor ki kapısı.
Ha?
Kapısı açmıyor.
Ya şakacıktan işte. Hadi bunu itfaiyeci hortumuymuş gibi bak çok uzakta yangın çıksa da sen onu söndürebilirsin. Çünkü sen küçük bir itfaiyecisin. Bir de Ertuğrul şu polis aracı yanıyor olsun, tamam mı? Dur bak şimdi ışık da yapalım ona. Şakacıktan yanıyor olsun. İmdat çağrısı gönderdi. Çabuk koş koş itfaiyeci yetiş ona.
Dun din dun din dun.
Hadi hortumunu da bağla. Su deposu neredeymiş? Dur bakalım şurada mıymış? İşte şuradan bir yerlere bağla işte, tamam mı? Oradan ama arabaya da bağlı. Arabadaymış sözde su, tamam mı? Şöyle yapalım. Tamam hadi sula çabuk. Sula sula sula. <laughs> Ne oldu? Arabanın yangını söndü mü küçük itfaiyeci? Sanırım söndürdün değil mi? Arkadaşlar Ertuğrul bugün küçük küçük bir itfaiyeci oldu. Sizler de hayalinizdeki meslekleri böyle oyun şekline getirip yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.